Peki burada bilge kişi kim? Bilge kişi kim? Hızır mı? Muazzam bir edebiyat oluşturulmuş. Özellikle Türk edebiyatında çok fazla bu. Bunu anlamaya çalışanlar olarak bunu netleştirelim diye düşünüyorum doğrusu. Hadiste de, Buhari'de geçen hadiste de bu kişinin Hızır olduğuna dair bir not var. Doğru. Hızır kelimesi, yani Hıdır daha doğrusu datla kullanılır. Biz Türkçeleştirince Hızır diyoruz. Hıdır kelimesi geçer hadiste bu bilge kişiden bahsederken. Fakat bu ismin dışında bunun kimliğiyle, işiyle, durumuyla alakalı hiçbir bilgi yok. Yok. Yanlış sonuçlar çıkarmanın nedeni de bu konuda Hızır ile ilgili yanlış bilgilerdir. Hızır ismi var ama Hızır'la alakalı dolaşan, ortalıkta dolaşan bilgiler yanlış olunca buradan çıkarılacak sonuç da yanlıştır. Mesela şöyle bir bilgiyle karşılaşabilirsiniz. Burada anlatılan bilge kişi Hızır bir velidir. Yani Musa gibi bir peygamber bir veliden bilgi öğreniyor. E tabi ya, bizim veli sizin peygamberi döver noktasına gelmedi mi şimdi? Yani veli mi yüksek, peygamber mi yüksek? E veli daha yüksek. Demek ki veliler daha kıymetli. Haşa sümme haşa. İş o noktaya geliyor, bu sapkınlık ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Hızır'a veli tanımı kim koyuyor? Kimse koymuyor ki. Herkes kendi kafasından bir bilgi üretiyor. Velinin bir peygambere rehberlik etmesi mümkün değil. Hem de kıssadaki olaylar bir velinin yapacağı işler değil ki. Yani bir veli yaptığı zaman gemiyi delmesi meşru mudur? Bir peygamberinki meşru değil ki. Bir çocuğu ileride böyle olacak diye öldürmesi meşru mudur? Meşru değil. Nasıl veli diyebilirsin ki? Peki buradaki Hızır bir peygamber olabilir mi? Ki çok üzerinde durulan bir ihtimal. Hızır bir peygamber mi acaba? Peygamber ise peygamberler de dinin kurallarıyla mükellef değil miydi? Peygamberler dinin kuralları mükellef değil mi? Bir peygamberin bir başkasına zarar verme salahiyeti yetkisi nereden çıktı? Bir çocuğu ya da bir delikanlıyı şu ve bu şekilde suçsuz bir şekilde öldürme gerekçesi ne kadar makul olabilir? Ve bu kıssada söylenenler özellikle bir ve ikinci olay hiçbir peygamberin yapması mübah olmayan şeylerdir. Bu Hızır üzerinden oluşturan edebiyata bakın. Hızır ölmemiş birisidir. Hayattadır. Hatta bizim dilimizde de bir slogan haline gelmedi mi? Her geceyi Kadir bil, her geleni Hızır bil. Safsata. Yani cümlenin birincisi doğru ama ikincisi safsata. Hızır nerede? Hızır çünkü hayatta gibi. Bakın Hızır'ın yaşadığına dair bütün rivayetlerin tamamı uydurmadır, bunu bilin. Bu benim söylediğim bir konu değil. Benim kanaatim olan bir konu değil bu. Hadis otoritelerinin tamamı bu konuda bu fikri söylerler. Yani Hızır'ın yaşadığına dair, halen hayatta olduğuna dair rivayetlerin tamamı bir defa uydurmadır. Efe in mitte efemul halidun. Sen öleceksin de onlar geride mi kalacaklar? Senden önce hiç kimseye ölümsüzlük vermedik. Senden önce hiç kimse ölümsüzlük vermedi ki sana verelim. Kimseye ölümsüzlük yok. Herkes ölecek. Bu ayetle de zaten bu çelişir. Dolayısıyla Hızır'ın yaşadığına dair rivayetlerin tamamı uydurma. Hızır ve İlyas zaman zaman yan yana, Hızır, İlyas, Hızır ve İlyas halen yaşadığına dair düşüncenin kaynağı da Yahudiliğe dayanır. Bunu da bilelim. Temeli Yahudilikten kaynaklanır. Hatta bir nevi bizim anlaşılsın diye bir benzetme yapacağım. Yanlış anlaşılmasın. Bizim Kur'an tefsirlerinin mukabili Tevrat'ın Talmud'udur. Talmud, Mişna veya Talmud, Tevrat'ın yorumu, tefsiri, açıklaması gibi. Talmud'da mesela şöyle bir bilgi var. Mevdudi'den aldığımız bilgi bu. Elijah diye bilinen İlyas diye okunan şey, Abraham, İbrahim, Joseph, Yusuf diye okunuyor ya, Elijah, İlyas denilen kişi canlı olarak semaya yükseltilen ve orada dünyanın yönetimi için meleklerle birleştirilen kişidir Talmud'a göre. Bu bilgi maalesef Müslümanlar tarafından İslam'a ait bir bilgi olarak kabul edildiği günden bugüne Hıdır da İlyas da hayatta her an karşımıza çıkan birisi Hıdır olabilir. Halbuki Allah Teala burada ne dedi? Abden min ibadina, kullarımızdan bir kul. Peki bu kul ne olabilir? Allah Teala kul kelimesini kimin için kullanıyor? Mesela cinler için kullanıyor bunu. Melekler için kul kelimesini kullanıyor. Hatta bütün varlıklar için, bütün varlıklar için abd kelimesini kullanır. Kur'an-ı Kerim'de bu ayetlere bakabilirsiniz. Zuhruf 19, Araf 194, Enbiya 26. ayetlere bakarsanız bunu göreceksiniz. Mesela Meryem 17. ayet-i kerimede de melek için beşer kelimesi kullanılır. Dolayısıyla abd kelimesinin kullanılmış olması bunun bir insan olduğu anlamına gelmeyebilir. İnsanın dışında, bir beşerin dışında bir varlık olarak kabul etmemize neden olan şey budur. Abden min ibadina. Melek mi? Bakın peygamber olamaz dedik çünkü olmaz. Veli olamaz, bir insan asla olamaz. Bu olsa olsa Musa'ya rehberlik eden bilge kişinin, yani adı Hızır diye hadislerde bildirilen kişinin insan değil, yani veli ya da peygamber olarak bir beşer değil, bir melek olması gerekir. Çünkü her şeyi Allah'ın emriyle yaptıkları için yaptıklarından sorumlu tutulmayan varlıklar sadece ve sadece meleklerdir, bunu bilelim. Bu kıssada anlatılan gemiyi delme hadisesi de, delikanlının öldürülmesi hadisesi de, özellikle 1 ve 2 hadis, ikinci hadise bir peygamberin ya da bir velinin ya da herhangi bir insanın yapabileceği bir şey değil, sorumluluk dışında kalan bir şey değil. Ancak ve ancak bunu yapan sadece melek olabilir. Çünkü melekler sadece Allah'ın yap dediklerini yapan varlıklardır. Mesela kimse Azrail'den hesap soruyor mu? Azrail niye falanın canını aldın diye soran var mı ki hiç? Niye? Azrail görevini yapıyor. Bu da görevini yapan bir varlıktır. Ama kesinlikle nedirden ziyade ne değildir'i ben netleştireyim zihnimizde en azından. Allah en iyisini bilir. Ne değildir? Bu bir insan değil. Bu olsa olsa Allah'ın özel bir mahlukudur, özel bir varlığıdır, özel bir yarattığı varlıktır veya bir melektir nihai noktada. Çünkü anlatılan olayların ancak melek ile bağdaştırılması mümkündür. Dolayısıyla bu olayların her birisi Allah tarafından organize edilen, sonucu bildirilince vay be demek ki böyleymiş diyebileceğimiz olaylardır. Aslında sırlar dünyasından bahsetmiyorum. Her birimizin hayatında buna benzer olaylar vardır. Mesela bazen anne babalar evlatlarından bizar olmuş, yaka silkerler. Seni doğuracağıma taş doğursaydım diyen anne babalar, öbür tarafta da bir çocuğa sahip olmak için bütün servetlerini yığanlar. Acaba servetini yığıp da çocuk sahibi olmayanlar yarın bu taş doğursaydım diyen anne baba olabilirler miydi ki? Her şeyin bir arka planı var. Sırlar dünyası bize gösterilmediği için bilmiyoruz. Allah bilir ama bilelim ki her bir olayın perde arkasında var. Çocuğumu yetiştirdim, Tam üniversiteye gönderdim. Üniversitenin son sınıfında tam mezuniyet töreni olduğu günde Allah rahmet eylesin kalp krizinden gitti, yüzme havuzunda boğuldu, bilmem ne oldu. Ya Rabbi tam zamanı mıydı? Evet, tam zamanıydı. Bilmiyorsun, yarın ne geleceğini bilmiyorsun. Allah bu perdeyi açsa, sana da bir tane bilge kişi arkadaşlık yaptırsa, olayın arka planını sana gösterse, iyi ki de ölmüştür diyeceksin. İyi ki yarını bilmiyoruz, biliyor musunuz? Yarın 10 sene sonra köşeyi döneceğimizi bilsek herkes yan gelip yatar. Ya da 10 sene sonra iflas edeceğimizi bilsek 10 yıl boyunca her gün canımız çıkar. Ya da şöyle öleceğimize dair bir ekran gösterisi olsa, bir göstergesi olsa hayat çekilmez hale gelir. İyi ki de bilmiyoruz, bunu Allah'a bırakalım. Allah Resulü'nün bir hadisiyle dersi bitireyim. Allah Resulü o hadisin, uzunca hadisin sonunda diyor ki Allah Musa'ya rahmet eylesin. Çok arzu ederdi ki keşke sabretseydi de aralarında geçecek olaylar Allah tarafından Kur'an'da da bize anlatılsaydı. Üç tane olay neyine yetmez? Allah Resulü bir temenni. Hakikaten insanın aklından geçiyor. Ya Musa biraz daha dilini tutsan da hele biraz daha gitsen acaba neler çıkacaktı daha? Neler çıkacak diye gerek yok zaten. Bu üç olay bize yeter. Ya kendinizin yaptığı, ya Allah'ın iradesiyle yaptığınız ya da sadece Allah'ın yaptırdığı olaylardır. Bütün hayatınız bundan ibarettir. Çok da fazla aklımıza, bilgimize putlaştırırcasına güvenmeye gerek yok.